Geçen sene karda yıkıldı bizim bir biber fabrikamız. Biraz onardık, tekrar onardık, tekrar depremde tekrar yıkıldı. Yani geçen sene karda yıkıldı, biz hiçbir yardım alamadık. Tekrar şu anda depremde de yıkılmış, gördüğün gibi işte yıkılmış her taraf. Yani ne makinesi kalmış, ne bir şey kalmış. Bu halde gördüğün şekilde işte hepimiz bir destek alamadık. Senin yörenin hem geçim kaynağıdır. Biz de burada da biz üretim yapıyoruz. Yurt dışı veya yurt dışına biz ihracat yapıyoruz. Şu anda etkilenmeyen kimse kalmadı. Yani herkes, yani çiftçisinden tut, kamyoncusundan tut, herkes etkilendi şu anda. Yani hepimiz mağduruz. Yani yetkililerden biz gereken yardımı bekliyoruz. Senenin 12 ayı bizim üretimimiz devam eder. Ama geçen sene kardan dolayı üretimimiz durdu. Bu sene de depremden dolayı üretimimiz durmuş. Tüm makinelerimiz arıza vermiştir. Şu anda çalışacak vaziyetimiz yok, çalışamak. Hepsi makinemiz kırılmış. Mağdur şu anda. Yani biz bunu yapsak belki 2 ayda, belki 3 ayda yapamak. Yani altına nasıl kalkacağımızı da bilmiyoruz. Gördüğün işte ne çatı kalmış, ne duvar kalmış, bir şey kalmamış. Yıkılmış her taraf. Yani şimdi burada üretim durduğu zaman burada yani 300 kişi burada faydalanıyor. Şu anda bu insanlar hepsi mağdur olmuş durumda. Yani herkes el kolu bağlanmış. Maalesef kimse şimdi üretim durduğu zaman her şey duruyor, hayat duruyor. Evet. Kimse bir şey yapamıyor. Yani bunu şimdi bir çaresizlik içindeyiz. Ne yapabiliriz? Yani o nasıl yapıyor? Bir şey yapamıyoruz. Gördüğün gibi işte yapacak bir şey yok. Yani bize bir şey yapamıyoruz. Kimse gelip daha sormadı. Vallahi yani eğer biz destek alamazsak biz böyle bir şey yapamak. Ne üretim yapabiliriz? Bizim geçim kaynağımız budur. Bir şey yapamak yani. Yani bu aşamada benim 220 dönüm benim biber ekmek lazımken bu aşamada üretim olmazsa ben biber dahi ekemeyeceğim. Çünkü ben şimdi Yani bir şey üretim yapmazsam ben nasıl ekeceğim biberimi?
Pazarı bulamıyorlar.
Ben kime vereceğim ben? Maalesef şu anda yani eğer yani ben önümü göremezsem, şimdi bir faaliyete geçmezse fabrika, ben biber ekmeyeceğim. Karnım boş kalacak.